Selamünaleyküm. Hepinize selamlar gençler. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli serimize burada <laughs> zor şartlar altında devam edeceğiz. Gerçekten yaklaşık yarım saat, bir saattir falan bununla uğraşıyorum. Ya evde gerçekten evin altyapısında, internet altyapısında gerçekten bir sıkıntı olduğu için gerçekten hani video çekmekte çok zorlanıyorum. Özellikle LoL çekerken. Yani Instagram'da zaten siz de storylerde görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bir oylama başlattım. Hikaye tabanlı oyunlardan devam edelim mi diye. Ha, o anketi yapın. Yani olsun olmasın diye. Ben de ona göre hani sizlere ona göre içerik çıkartayım. Bugün Darius oynuyoruz. Bir önceki videoda bir kardeşimiz Darius oynamamı istemiş. Darius'u LoL hayatımda toplasanız 3-4 sefer ya oynadım ya oynamadım. O da hani ya skill'lerini falan biliyorum ama öyle çok hakim değilim karaktere. O yüzden şimdiden Darius main'lerden özür diliyorum. Bakalım bu maç nasıl olacak. Belki söyleyenler olabilir, hayalet niye girmedin diye. Ben tutuştura alışmışım ya, öyle hayalet falan oynayamıyorum. <laughs> Şimdiden Darius main'lerden özür dilerim de bu chatte ne oluyor yine ya? O da mı nick o? <laughs> O nasıl bir nick lan? Ankaralı büyük ihtimalle. Belli olmaz, Diyarbakırlı da çıkabilir. İnşallah bu videoda biz sorunla karşılaşmayız. Çünkü gerçekten çok uğraşıyorum burada ya. Hani çok emek veriyorum. Bakalım inşallah bir sorunla karşılaşmayız. Karşımızda Sett var. Bronz ligindeyiz. Bu hesabı sizlerle birlikte güzel bir kasacağız. Bakacağız. Kimi tam almamış? Ey yavrum ey. Tam almamış. Evet, Sett yok. SS'imizi atalım. Ondan sonra Abbas gibi SS nerede? Oc demesinler bize. Farm yapacağım ya. Bir 100-120 farm falan yaparım. Öyle hemen fight'a girmeyeceğim. Oyunun müziği açık değil mi ya? Şöyle oyunun müziğini de açalım. Az önce bir farm kaçırdık sanırım. Hop, Sett abimiz de geldi. O farmı almam lazım. Hop. W açalım. Hop. Bunu kaçırmayalım. Şunu da alayım.
Ih. Aa, farm yapamıyorum. Fight yapmayacağım. Geri oynayacağım ya. Hiç öyle değişik işlere girmeyeceğim. Farm yapalım. Daha oyunun ikinci dakikasındayız. İnşallah bir internet sıkıntısı çıkmaz ya. Anlık değişiyor. Bir bakıyorum 1-2 saat internette bir sıkıntı yok. Ondan sonra bir başlıyor. Daha da hiç önünü arkasını getiremiyorum. Bunun W'sunu sağlam dodge'lamam lazım. Geri zekalı Q'yu kullandı. Bakacağız sonuca. Evet, güzel güzel farm yapıyoruz. Sett enayi farm yapamıyor. Yani bronz elo'dayız ama hiç belli olmaz. Şunu da alalım. Q'yu yükseltelim baboli. Bu arada var ya. Ih! Oğlum Darius iyi vuruyormuş lan. Aslında Darius güzel karakter var ya. Oynamak lazım. Uf! Galiba bunun kanaması olduğu zaman ultiye basmamız lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsamsa. Şuraya bir totem atalım. Ormanda ne var? Warwick var. Ama Warwick buralarda değil sanırım da. Biz gene de şuraya görüşümüzü atalım. Sett büyük ihtimalle base atar. Teleportu da kullanır. Şunu alalım. Evet. Ih, onu alamadık. Bakalım bu maç nasıl geçecek ya. Ama bu Sett biraz
Durup dinlenmeyeceğim.
Hı, item almış gelmiş lan. Ah, onu alamadık. Yalnız Warwick bir yerden çıkabilir. E bu benim Q'ma habire yiyip duruyor. Biz bunu keseriz ya. Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor lan? Ah be, alamadık onu. Tamam, biraz geri oynayalım. Manamız da iyi tükendi. Aslında bir base atabiliriz de. Bilmiyorum, base mi atsak ya? Herhalde voli gelecek. Mana az gelsen iyi olur. Kınık.
Lan oğlum yaptığımız mantıklı bir şey mi? Bu set harbi enayi. Ah, onu aldık. Yardım yardım. Öldük ya. Tüh. Alırsın kanka. NP. NP sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben Tiamat mı alsam Tiamat'ı alalım ya. Bu arada AD AD. Oğlum karşı paso AD lan. Şundan gidelim. Bir de bunu aldım mı tamam. Kanka. Kanka elimden geleni yaptım, daha ne yapayım? Dariye çok hakim değilim. Biz kayıtta mıyız bu arada, bir bakalım. Evet kayıttayız, tamam, bir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle. Oğlum bu 6 level olmuş. Biz de 6 olduk. Ah be.
Asla geri çekilme.
Aslında Tiamat'ı ilk başta basmalıydı ama bu çok vuruyor ya. Bu çok vuruyor abi. Biz bunu nasıl alacağız? Biraz hareketli bu set ya. Heh. Büyük minyonu kaçırmayalım da. Şuraya görüşümüzü atalım. Warwick sıkıntı ya. Ya Warwick zaten yeni şeylerde çok fena. Oğlum çok vuruyor ya. Bir de ben biraz fazla fazla itiyor olabilirim. Biraz geri oynayalım ya. Şu W'ya verelim. W neymiş Darius'un? Dur olmazsa bir sonraki levele de biz W'ya verelim. 4-3. Vay, ilk defa bot lane'miz güzel. Oo, Warwick ta aşağıda. Tamam, biz burayı güzel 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 alacağız. Allah'ın izniyle. Ya oğlum sal beni sal.
Of! Çok heyecanlandım lan. Ama Warwick bana geliyor büyük ihtimalle. Aga ejderi alın. İyi aldım lan adamı. Harbi temiz aldım. Hemen base atalım. Şu ikisini alalım. Ondan sonra hız kesenden biz devam edelim. Şimdik. Şunu ver, şunu ver. Aslında beklesek mi ya? Ama çok bekleriz. Neyse biz böyle şey yapalım. Bir tane de sen bana şundan ver. Biraz canımız olsun.
Ölüm yok.
Ne kadar can veriyordu bu? 150. Olsun. Şimdik. Mid'in durumu nasıl? Bu Zed kasarsa sıkıntı. Warwick kasarsa sıkıntı. Sett'in W'yu dodge'ladım mı? Sıkıntı yok. Bot lane'miz de iyi. Bu maç bizde.
Gideceğim yol belli.
Bu arada siz de hangi şampiyonu oynamamı istiyorsanız bir sonraki videoda yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi vurduk.
Güç her şey.
Şunu ver. Yalnız bu var ya, farmda da bizi iyi geriledi. Ha, farm yapamıyor dedik. W'ye verelim. W iyidir. Ne diyordum ha? Siz de hani böyle benim biraz şampiyon haznem biraz dar benim. Öyle her şampiyona hakim değilim. Ama yazdığınız şampiyonlara göre oynamaya çalışırım. Ah, onu alamadık ya. Top lane'de Warwick oynanır. Volibear oynanır. Sett de oynarım bu arada. Master Yi de oynanır. Jungle main'im ama top lane, mid lane, ha bot lane hariç diğer lanelere iyi kötü hakimim.
Tetikte ol.
O yüzden hani yazdığınız şampiyonlara göre elimden geldiğince oynamaya çalışırım. Yalnız biz bir tık iyi vurduk ha. Bir tık değil, bayağı vurduk. Yalnız görüş atsak şuraya iyi olur.
Çekin.
Warwick bir yerden çıkabilir. Biz bunu keseceğiz herhalde. <laughs> Ay, bakalım nasıl olacak. Güzel güzel farmlarımızı yapalım.
Rakibin zaaflarını kullan.
Ah be, W dışa vuramadık ama ve lakin. Şu Tiamat'ı iyi basmam lazım. Hop. Warwick burada. Geliyorum. Tamam, siz alırsınız ya.
Baltamla yol
Benim gelmeme gerek yok. SS. Ben farmlayacağım aga ya. Fight'lara öyle girmeyeceğim. Ah, onu alamadık ya. Bunu da ver. Şunu da alalım. Şunu da ver. Ah, onu alamadık.
Galip gelecek.
Sen hayırdır oğlum? Aa, o nasıl değmedi lan? Tamam, biraz geri oynayalım. Ya ama Voli sen çok itiyorsun.
Durup dinlenmeyeceğim.
Neyse hadi geliyoruz bakalım. Kaç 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 kaç. Of! Yat aşağı. Yalnız set gelir birazdan. Nepe. Aa, bu kill çok güzel oldu var ya.
Emir
Şunu yesek. Oh. Şimdi birazdan seni de keseceğim ama bizim cebimizde çok fazla gold var. Bence iyi kasıyoruz ya.
olmaz.
Sen biraz enayisin ha. Gerçekten biraz enayisin. Ah, ultimiz olacaktı var ya, direkt sana tek atardım ama. Yat aşağı. <laughs> Aa, oynuyoruz ya, yapıyoruz. Paslanmamışım ya. Gerçekten bence o kadar paslanmamışım.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Güzel, güzel kill aldık. Yalnız Darius'u sevdim. Ama iyi hakim olmak gerekiyor. Biz base atalım. 2K gold var. Aslında bir kule beyde alsak iyi olur. Biraz açgözlülük mü yapmış oluyorum? Bir tane kule beyde. Tamam. Baba kaçar. Hüseyin mi lan o? Kaç kaç kaç. Aa, bizde bir de şey varmış lan. Double buff varmış. Herhalde Voli'den Warwick'e geçti. Oradan da bana <laughs> geldi büyük ihtimalle. Şunu alalım. Alırız. Ya da bekleyelim. Hadi bunu da alalım. Bunu da alalım. Ondan sonrasına bakacağız. Maç güzel gidiyor. 17, 18'e 7 gidiyoruz. Güzel. Herhangi bir sıkıntı olmazsa bu maçı alacağız. Hadi. Güzel.
Her şeyin üstünde.
Bu enayi kulübeyi de alamadı. <laughs> Haha. Kule altını alamadı. Şu diğer lanelere bir bakalım. Warwick. <laughs> Voli'de yine double buff. Benim double buff'lar bitmiş. Voli'nin nick'e bakın ya. Böyle bir nick olamaz ya.
Hata yapayım deme.
Onu ben alayım. AD'miz 158. Güzel. Biz biraz da hızlı vurmaya başladık sanki. Yo, saldırı hızımız 0.89'muş. Sen gel buraya gel.
Dikkatli ol.
Şuraya bir görüş atalım. Ah, onu alayım ha. Bunu da ver. Ya bu gene farmda benden önde, ananı avradını. Ih de.
Asla geri çekilmem.
Ben alamam. Eyvallah canım benim. Gel buraya gel. Uf. Warwick'e var ya hayvan gibi vurdum.
Onları yoluma çıktıklarına pişman et.
Oğlum ikiniz de yatın aşağı be. Lan ne oynadım lan? Yatın aşağı. Bu arada bildiğiniz üzere bugün <laughs> pazar, çok bağıramıyorum. Yoksa burada çok... Aa, FF yapma ya. Yapma ya. Neyse, enayi bini. Bu arada güzel güzel kill aldık ya. Güzel oyundu, güzel oyundu. Yalnız bunun nicki. Ya geç ya. Hop, ne oldu? Arkadaşlar güzel maçtı. Video bir tık kısa mı oldu? Kaç dakika oldu ya? <laughs> Hiç bakmıyorum da ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu internet sorununu ya böyle denk geldikçe yine LoL videosu atmaya çalışacağım ama siz Instagram'daki anketi yine de doldurun. Ben ona göre sizlere artık LoL mü gelir? Hikaye tabanlı oyun mu gelir? Şu an bilgisayarda gerçi çok bir oyun yok ama şey var, Marvel Spider-Man serisi var mesela, bu oyunu oynayabiliriz. Türkçe yama falan kurdum. Oyun zaten çok güzel bir oyun. Hani bunu da oynayabiliriz. Crysis oynayabiliriz. Bir sürü oyunlar var. Siz Instagram'daki anketi doldurun. Ben ona göre elimden geldiğince size iyi kötü bir şekilde içerik çıkaracağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.